Arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu e, arka fren balatası değişimi yapacağız. Konumuz arka fren balatası nasıl değiştirilir değil, arka frenle ilgili genelde yaşanan problemlerden bahsetmek istiyorum. Şöyle arka fren balatası, kuryeler genelde arka frenin tutmuyor deyince arka fren balatası değiştirilip bırakılıyor. Ama aslında bu yanlış bir işlem. Sistemin genelinin kontrol edilmesi gerekiyor. Hasan Ustacığım şöyle. Şimdi arkadaşlar fren teli kontrolünden önce bakın. Şu levyedeki boşluğu görüyorsunuz. Belli oluyor mu Hasan Usta?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu boşluk arka freninizden çalar. Arkadaşlar bu eski levyedeki aşınmayı görüyorsunuz. Şuradaki düzlüğü görüyorsunuz. Bu aşınmadan kaynaklı siz frene bastığınız zaman şu şekilde burada bir hareket kaybı yaşayacaksınız. Yani teli yarım santim çekmek yerine onun yarısı kadar çekeceksiniz ve fren, his-, fren hissiyatınız düşecek. Bu şekilde bunu yenisiyle değiştirdiğiniz zaman eğer burada bir boşluk varsa bunu da değiştirmeniz gerekiyor balatayla beraber. Bu motosiklet Honda Alpha modeli. Şöyle şuradan gözükebiliyor mu? Normal şartlarda bu motosikletlerde kombine fren sistemi var. Bunlardaki kombine fren sistemi iki telle yapılıyor. Bir tel ön fren merkezini çekiyor. İkinci telse arkayı çekiyor. Ama burada mühendislik bir hata söz konusu. Neden diyeceksiniz? Çünkü arka fren telini çektiği zaman arka fren teli daha aşırı yüke biniyor. Yüke bindiği için arka fren teli uzuyor ve o kombine sisteminin böyle iki tane tel giriyor, biri öne biri arkaya. Arka uzadığı zaman şu şekil oluyor ve siz hissiyatsız bir fren yaşıyorsunuz. Genelde Activa S, Alpha, hele hele şu an piyasada çok var. R K S Spontane, doğru mu Hasan Usta?
Evet, evet abi.
<clears throat> Spontaneler bu konuda çok daha hassas. Bu motosiklette kombine fren sistemimiz iptal edilmiş, Spacy'ye çevrilmiş. Yani kombine fren sistemi otuz bin kilometre kadar güzel gidiyor. otuz bin kilometre sonra özelliğini yitiriyor. Yenisiyle değişimi yaparsanız atmosferik bir rakam ödüyorsunuz. Bunun yerine benim sizlere tavsiyem, bunun da yakında videosunu çekeceğim. Kombine fren sistemini komple iptal edip yerine Spacy'nin fren sistemini koyduğunuz zaman bu motosikletleri serçe parmağınızla durdurabilirsiniz. Şimdi, e, arka fren balatası değiştiriyorum ama frenim tutmuyor diyen arkadaşlar var. Kalitesiz balata kullanılırsa bunu yaşayabilirsiniz. Şurada frezemiz var. Fren frezemiz. Normalde arka fren balatası değiştirirken bu frezenin içinden freze mili geçer. Bunun yağlanması gerekir. Her balata değişiminde yağlanmadan çok takılıyor. Bu freze yağlanmazsa ne olur? Arka freninizde takılma yaşayabilirsiniz. Elinizle levyeye geri gitmek zorunda kalabilirsiniz. Bir diğer husus, ben aklıma geldikçe bahsedeceğim. Abi yeni balata taktım, fren telini değiştirdim, sol kütüğümü değiştirdim, her şeyi değiştirdim ama balata arka frenim gene yok. Hani bunu diyen kuryelerimiz de var.
Bunu da söylüyorum arkadaşlar. Freni komple boşalttınız. Motorunuz balataya değmiyor. Yani jantınızın balatayla temasını kestiniz. Şu jantı şöyle tutarsınız. Sağa sola jantınızı sallarsınız. Yukarı aşağı değil, sağa sola bu şekilde. Salladığınız zaman burada bir boşluk varsa eğer motosikletiniz teker rulmanını dağıtmıştır. Teker rulmanı dağınık motosiklet istediğiniz kadar balata değiştirin. Ne yaparsanız yapın fren tutmaz. Hatta şunu yaşayabilirsiniz. Motosiklet üzerinde yük yokken fren çok iyi tutar. Üzerine bindiğiniz zaman fren kendini bırakır. Hatta motosikleti geri bile itemezsiniz. İleri rahat gider, geri gitmez. Bunun en önemli sebeplerinden biri arka teker rulmanınız dağılmıştır. Yani kontrolü çok basittir. Boşuna paralar ödemeyin. Yok yere sol kütük değiştireni gördüm. Arka fren teli değiştireni gördüm. Balatayı değiştiriyor. Diğer usta diyor ki yok o kötü balata takmış ben daha iyi takacağım deyip iki üç kere para ödeyen insanları gördüm. Hiç gerek yok arkadaşlar. Her şeyi değiştirdiniz. Motorunuzda fren tutmuyorsa tekerinizi şöyle sağa sola yapın. Teker rulmanızı kontrol edin. Şimdi biz bu motosiklete bir balata değişimi yapacağız. Balata değiştirirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Püf noktaları neler? Onları elimden geldiği kadar göstereceğim. Öncelikle bu grup motosikletleri biliyorsunuz egzozu sökeceğiz. Ondan sonra tekerini sökeceğiz ve balatamıza ulaşacağız. Arkadaşlar frezeden bahsetmiştim. Şöyle frezesi bu. Genelde bu balata üzerinde şu şekilde duruyor. Bu balatayı söküyorlar. Yeni balata takılıyor. Bu işlem yanlıştır. Her balata değiştirdiğiniz zaman şurada frezemizi tutan onluk vidası var. Söküyoruz. Bakın arkadaşlar. Buna daha önce yapılan işlem doğrudur. Bunun içindeki yağı görüyorsunuz. Buna yağ sürülüp buna katı gres sürüyoruz ısıya dayanıklı. Bakın burada kurumalar başlamış. Kuruduğu zaman ne oluyor? Siz frene bastığınız zaman burası taş gibi sert oluyor. Biz böyle bazen çıkmayanlarını gördük yani. Hiç böyle yağ yüzü görmemiş. Birbirine yapışmış burası. Sonra buralara yaymay bir şeyler atıyorlar. Hiç gerek yok. Her balatı değiştirdiğinde bunu yağlarsanız burası kuş gibi olursa freniniz pamuk gibi olur. Arkadaşlar lastik ve egzozun montajını yaptık. Balatamızı içine taktık. Burada önemli bir detay daha göstermek istiyorum. Genelde bu frezenin bir ayarı vardır. Şuradan üst vidadan açtığınız zaman bunu ileri geri oynatabilirsiniz. Sıfır motosikletlerde frezemiz şöyle tam şu açıdan alabiliyor musunuz Hasan Usta? Sıfır motosikletlerde freze burada durur genelde. Siz balatayı değiştirdiğiniz zaman bu freze ayarı yapmazsanız dört beş tur sıkacaksınız, freze buraya gelecek ve balatan bitti diyeceksiniz ama aslında motosikletin balatası bitik değil. Yani uygun freze ayarını gösteriyorum şu anda. Ben frezemi ayarladım. Şöyle vidasını takıyorum.
Evet. Kayıtta mısın? Arkadaşlar frezemi ayarını yaptım. Frezi somununu taktım. Somun en uçta duruyor gibi olabilir. Ama içindeki teli komple dibine kadar geldi. Şöyle de teli gözüküyor. Bunu daha uçta bırakırsanız bir iki tırnak tutacaktır, kırılacaktır. Daha ileride bırakırsanız ne olacak? Frezenin uygun ayarı budur. Siz balata bittikçe buradan sıkarsınız. Freze böyle gelir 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 son dişe geldiği zaman balatanız bitmiş olur ve balatı değiştirirsiniz. Ama bu frezi ayar yapmadan böyle tam ortada takanlar var. Tam ortada taktığınız zaman ne olacak? Siz bu balatanın yarısını kullanacaksınız. Buraya kadar sıktınız ve balatanız bitecek. Uygun freze ayarı bu şekildedir. Arkadaşlar arka fren balata değişimi işlemimiz bitti. Komple sistemi kontrol ettiğimizde telimiz sağlamdı. Ama sol levyemizde bir ileri geri boşluk vardı. Bakın şu anda o boşluk yok. Levyeye basar basmaz. Bakın basar basmaz direkt teli çekiyor. Ama diğer türlü boşluk olsaydı bu levye içeriye doğru bir boşluk yaratıp sizin fren hissiyatınızdan çalacaktı. Şöyle freze ayarımı göstermek istiyorum. Yeni değişmiş arka fren balatasının freze ayarı bu şekilde olması lazım. Frezenin en arkada olması lazım. Ama burada dikkat edilmesi gereken husus, bakın bu ucundan tutmayacak. Bu fren teli somunun en dışına kadar çıkacak. Şöyle detaylı tam karşıdan gözüküyor masanın üstüne.
Evet abi.
Eğer bu en uçta olursa ne olur? Bu yivler somunu tutamaz ve fren yaptığınızda bu yerinden çıkabilir. Yani yeni değişmiş bir fren balatasının duruş şekli budur arkadaşlar. Arkadaşlar fren balatası değişim videosunu bitirdik. E, arada atladığımız bir şey olduğunu fark ettim. Şimdi biz genelde bakıma gittiğin zaman arka fren balatası ön fren balatası gibi hidrolik değil. Bunu biliyorsunuz. Arka fren balatası kampana. Yani balata <clears throat> jant göbeğindeki kampana tarafına sürttüğü zaman bir aşınma meydana geliyor ve bu aşınmada bir kayıp oluyor. Bu kayıpta freniniz artık ne kadar frene bassanız da janta değmiyor. Siz bunun telden boşluğunu alıp sıkmanız gerekiyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Hani burada genelde bizim yaşadığımız bir problem var. Bunu onun için anlatıyorum. Hani ya bu işi bilenler demesin ya baba sen ne anlatıyorsun olmasın. Çünkü biz genelde bakıma gidiyoruz. Benim arka frenim tutmuyor. Kuryelerin genel problemi. E bakıyoruz. Şimdi orada bir freze ayarı göstermiştim. Şurada tekrar gene göstereceğim onu. Yani arka frenin bittiğini siz o frezenizin sıktınız sıktınız artık sıkacak payınız kalmadı. En ön tarafa geldi. O zaman arka fren balatanız biter. Ben bakıyorum kurye diyor ki ya arka fren balatası bitti, değiştir. E gidiyorum bakıyorum daha balata başında duruyor. Daha balata yeni değişmiş ama çoğu kurye arka fren balatasının boşluğunu almayı bilmiyor. Hatta şunu diyenler var. Ya ben sıkıyorum geri dönüyor, yerinden atıyor. Ama burada teli de tutmanız gerekiyor sıkarken. Hani telin üzerinde sekizlik bir Somun gibi yer var. Burayı penseyle tutup on dört anahtarla sıkmanız gerekiyor. Adam teli tutmadan sıkıyor. E, telle beraber dönüyor, bırakıyor, geri atıyor. Diyor ki ben sıkıyorum, geri atıyor diyor. Ya biz bundan dolayı çok muzdaribiz, çok başımız ağrıyor. Yani arka fren balatası freze en öne geldiği zaman artık sıkılacak pay kalmadığı zaman bitmiş demektir. Onun haricinde yani ortadaysa daha yarısındadır, pay var demektir. Bu bizim çok başımızı ağrıtan bir konuydu. O yüzden bunu da bu videoya eklemek istedim. Haksız mıyım Hasan Usta?
Doğru söylüyorsun abi.
Doğru mu söylüyorum?
Doğru söylüyorsun.
Ha? Senin de başın ağrıyor mu?
Çok abi.
Değil mi bu konuda? Hadi ben daha öncesinde bir kiralama firmasında çalışıyordum, bahsetmiştim. Aman Allah'ım, yani anlatamam size. Böyle bir şey yok yani. Balatan bitti, balatan bitti. Yani elli tane, hatta <laughs> bizim bir müşteri vardı. Onu da anlatayım mı Hasan? <laughs> Ya anlatayım mı?
Anlat abi. Anlat anlat abi.
Yani şimdi bir de bu problemlerin bir kısmı psikolojik arkadaşlar. Bizim bir arkadaş var. Şimdi isim vermeyeceğim. Belki anlar ha izleyince.
A- <laughs>
<laughs> İsim vermeyeceğim. Arka freni tutmuyor diyor. Arka frenim sık. Bu adamın bununla ilgili bir psikolojik problemi var. Motora biniyorum, arka frene basıyorum. Motor çok güzel kaydırıyor yani, iyi tutuyor. Neyse diyorum işte bazen böyle psikolojik olabiliyor. İki kere sıkıyorum, iki kere gevşetiyorum. Aslında hiçbir şey yapmamış oluyoruz değil mi Hasan Usta?
Evet abi.
Abi bin diyorum motora, biniyor. Aa diyor usta, eline koluna sağlık diyor. Ama aslında özünde baktığınız zaman bir şey yapmamış oluyoruz. Hani bu tarz böyle psikolojik olarak hani şey yapan kurye arkadaşlarımız da var. Hani o yüzden arka fren balatasının bitip bitmediğini tamamen frezeye göre anlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir de like atarsanız ne ala. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.